Bugün sadece aynadan çıkan loot ile win almayı deneyeceğim. Bunu yapmıştım ama modun gitmesine çok az bir zaman kaldığı için tekrardan yapacağım. P doksan ve A V M tamam. Çatıyı sislemişler. Çatıya çıktı. Bu da geldi. Tamam. Aa, burası da dolu. Gördüm onu. Kilimi alacağım direkt. Onu da gördüm. Onu vurmam lazım. Son bir adam kaldı. Bunun da kilini alıyorum. Yatıyor mu o? Görmüyorum. Ha, yatıyor. Onu da gördüm. Tam nasıl? Tamam. Arkadaşı da var bir yerde. Aa, gördüm. Son dört kişi. Adam mı lan o? Oo, iyi buldu ya. Eve kaçacağım. Ya oğlum giremedim içeriye ya. İyi buldu, iyi buldu.